Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bu güzel motifi birlikte yapacağız. 8 tane köşesi var. Çok da güzel. Hadi başlayalım. Ben kağıt ip kullandım. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Sihirli halka yaparak işe başlıyorum. Bu şekilde yapıyorum sihirli halkamı. Bakın gösterdiğim gibi parmağımdan bir tur çevirdim. Daha sonra dairenin içerisinden parmağımda olan ipten gördüğünüz gibi bir tane ilmek alıp ipimi buraya sabitliyorum. Ve üzerine tam 3 tane zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi sabitledim. 1, 2 ve 3. Daha sonra tığım üzerine alıyorum ve halkanın içerisinde ikili trabzanlar yapmaya başlıyorum. Yani 3 ilmeğim vardı. Önce 2 çekiyorum. Daha sonra 2 çekiyorum. Bir zincir çekiyorum aralara. Çok sık çekmeyin isterseniz. Hemen tığım üzerine alıyorum. Tekrar aynı boşluğun içerisine geliyorum. Hemen ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir daha çekiyorum. Aralara. Tığım üzerine aldım ve tekrar dairenin içerisine ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar bir zincir çektim. Zincir dahil tam 8 tane ikili trabzan yapıyorum. Ben 4 tane yaptım. Bir kere daha göstereyim. Tığım üzerine aldım. Aynı boşluğun içerisine geliyorum. Gördüğünüz gibi bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Zincirle beraber toplamda 8 tane olacak. Evet, şimdi 8 tane oldu. Tamamladım, geldim. Bakın ipimi bu şekilde sıkılaştırıyorum. Yani halkamı küçültüyorum gördüğünüz gibi. Bakın elimi düzelterek. Bakın bu şekilde. Hemen zaten bir zincir atmıştım. İlk başta çekmiş olduğum gördüğünüz gibi sayıyorum alttan. Hop, arada bir zincir kalacak şekilde alttan saydığımda 3. zincirin tepesine sabitliyorum. Yani ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde. Daha sonra oradaki boşluğa geliyorum. Bakın gösterdiğim yere, bir zincirin olduğu yere bu şekilde ilmek kaydırma yapıyorum. Daha sonra 3 zincir çekerek yeni sıranın başlangıcını yapıyorum. Elinizle düzeltirseniz daha güzel olur. 1, 2 ve 3. Şimdi tığım üzerine aldım. Aynı boşluğun içerisine geliyorum. Bakın tığımda 3 ilmek var. Önce ikisini çekiyorum. Ve 2 ilmeğim kaldı. Daha sonra tığım üzerine tekrar doluyorum. Aynı boşluğun içerisine tekrar batıyorum. Bakın 4 ilmeğim var. 2 çekiyorum önce. Daha sonra kalan 2'yi çekiyorum ve 2 şeklinde. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Daha sonra 3 zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. Tığım üzerine alıyorum. Aynı boşluğun içerisine dönüyorum.
Hemen ilmeğimi çıkardım. 2 tane çektim. Tığım üzerine tekrar alıyorum. Aynı boşluğun içerisine tekrar dönüyorum. Bu ikiyi tekrar çektim. Gördüğünüz gibi 3 ilmek var. Tekrar tığım üzerine aldım. Aynı boşluğun içerisinde 3. ikili trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi 4 ilmek var. Önce 3 çekiyorum. Daha sonra kalan 2'yi çekiyorum. Bu şekilde V'ler oluşturacağız. Gördüğünüz gibi uçları sivri sivri. Daha sonra hiçbir şey yapmıyorum. Yani zincir falan çekmeden tığım üzerine alıyorum. Hemen yandaki boşluğa geliyorum. Bakın bir tane yaptım. Tığım üzerine tekrar alıyorum. Aynı boşluğun içine ikincisini yapıyorum. Bu şekilde iki ilmek. Tığım üzerine aldım. Tekrar aynı boşluğun içerisine dönüyorum. Bir dakika alamadım. Evet. Gördüğünüz gibi 2. 4 ilmek vardı. Önce 3 çekiyorum. Daha sonra 2 çekiyorum. 3 zincir çekiyorum bu araya. 2 ve 3. Tığım üzerine alıyorum. Aynı boşluğun içerisinde 3 tane daha yapacağım. Yani bir tane daha bu toptan yapacağım. 1. Birinci ikili trabzanımı yaptım. 2 ilmek var. Tığım üzerine alıyorum. Tekrar aynı boşluğun içerisine. Gördüğünüz gibi tığım üzerine tekrar aldım ve üçüncüyü yapıyorum. Bu şekilde. 4 ilmek var. Önce 3 çekiyorum. Daha sonra ikisini kapatıyorum. Bu şekilde bir V daha yaptık. Bakın. Hemen yandakine gelirken hiçbir şey işlem yapmıyorum. Hemen tığım üzerine alıyorum ve yandaki zincir üzerine geliyorum. Bu şekilde. Bir kere çektim, tığım üzerine aldım. İkinciyi yapıyorum. Tığım üzerine aldım tekrar ve üçüncüyü yapıyorum. Gördüğünüz gibi 4 ilmek var. Yine üçünü çekiyorum ve 2'yi çekiyorum. Ve bu araya tam 3 tane zincir atıyorum. Tığım üzerine aldım. Aynı boşluğun içerisine geliyorum. Birinciyi yaptım. İkinciyi yapıyorum. Tekrar tığım üzerine aldım ve üçüncüyü yapıyorum. Bu şekilde. Bütün kutulara bu işlemi uyguluyorum. Sıra sonunda görüşelim. Evet, şimdi sıra sonuna geldim. Şöyle elimle düzeltiyorum gördüğünüz gibi. Daha güzel olacak. Bittiğinde zaten ütleme işlemi yapacağız. Şimdi yine zincir falan çekmeden gördüğünüz gibi hemen boşluktan geçiriyorum. Bakın ilmek kaydırmayla bu şekilde bu sırayı kapattım. Yine 3 zincir çekiyorum ve yeni sıranın başlangıcını yapıyorum. 3. Şimdi burada ne yapıyoruz? Hemen gösteriyorum. Tığım üzerine alıyorum. Gördüğünüz gibi hemen bir tane ikili trabzan yapıyorum.
Tabii böyle arada ilmekler kaçıyor. Hemen birinci ikili trabzanımı yaptım. Tığım üzerine alıyorum. Hemen ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Ve zincirle beraber 3 tane ikili trabzan oluyor. Hemen 3 zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. Hemen tığım üzerine alıyorum. Aynı boşluğun içerisinde 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Birinci ikili trabzanım. Gördüğünüz gibi. Hemen ikinci ikili trabzanım. Ve üçüncü ikili trabzanım. Ve hiç zincir falan çekmeden hemen yanındaki 3 zincir çektiğim yere geliyorum. Tığım üzerine aldım. Hemen bir tane ikili trabzan. Tığım üzerine aldım. İkinci ikili trabzanımı yapıyorum. Ve üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum burada. Ve aynı boşluğun içerisinde 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tığım üzerine aldım. Birinci ikili trabzanım. İkinci ikili trabzanım. Ve üçüncü ikili trabzanım. Gördüğünüz gibi. Tığım üzerine tekrar aldım. 3 zincir çekmiş olduğum yere geliyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum hemen. Bu şekilde 3 tane ikili trabzan yapa yapa bütün çevreyi dolanıyorum. Evet, bitirdim, geldim. Gördüğünüz gibi her bir köşeye yaptım. İpimi bu şekilde kesiyorum. İpimi kestikten sonra ipin ucunu iğneden geçiriyorum. Tabii iğneden geçirmeden önce bakın ilmeğimi bu şekilde kapatıyorum. Gördüğünüz gibi. Hemen iğneme geçirdim ipimi. Bu şekilde. Hemen ilk trabzanın tepesinden bakın gösterdiğim yerden bu şekilde geçirdim. Bakın ipimi bu tarafa aldım. Daha sonra bakın sıkılaştırıyorum. Bu sıkılaştırmış olduğum yerden bakın gösterdiğim yerden ipimi tekrardan geçiriyorum bakın. Gördüğünüz yerden bu şekilde. Ve gördüğünüz gibi gayet güzel bir kapanış oldu. Daha sonra ipimi arkadan gelişi güzel geçiriyorum. Kağıt ip olduğu için zaten hani kopma veya çıkma yapmayacak. Bu şekilde ipimi saklıyorum. Gördüğünüz gibi birkaç tur trabzanların arasından aşağıya doğru çekiyorum. Ve kalan fazlalığı makasla kesiyorum. Yeterli olduğunu gördüğüm yerde bırakıyorum. Bu şekilde.
Şimdi motifimizin kahverengi kısmını yapacağız. Hemen onu da gösteriyorum nasıl yaptığımı. Bu şekilde gördüğünüz gibi motifi düzeltirsek elimizde çok güzel olacak. Zaten ütüleme işlemi yapacağız. Gördüğünüz gibi. Hemen onu da bu alttaki de hemen onu da göstereyim nasıl sakladım. Böyle gördüğünüz gibi hemen trabzanın arasından geçiriyorum. Dairede kalan ipi bu şekilde. Onu da saklıyorum. Dediğim gibi kağıt ip olduğu için asla çıkma ya da kopma yapmayacak. Bu şekilde geçiriyorum. Gördüğünüz gibi sıkılaştırdım güzelce. Kalan fazlalığı da kesiyorum. Evet, şimdi o zaman kahverengiyle başlayalım. Nasıl geçiş yaptığımı göstereyim ben size bu şekilde. Hemen yıldızın herhangi bir yerinden, yani bu zincir çekmiş olduğum yerlerin herhangi birinden bu şekilde geçiriyorum tığımı. İlmeği bu şekilde aldım. Ve iki tane, yani çektiğim ilmek dahil 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi şu gösterdiğim ipi nasıl aradan geçiriyorum onu göstereyim size. İğneye geçiriyorum bu ucu. Hani daha güzel bir görüntü olması için bunu yapıyorum. İsterseniz siz ilmekle başlayabilirsiniz dümdüz. Hiç fark etmez. Bakın bu şekilde gösterdiğim yerden, yani bakın ilmeğin tam arkasından, bakın tam ortasından bu şekilde geçiriyorum. Daha güzel bir görüntü olması için ben bunu yapıyorum ama dediğim gibi dümdüz ilmekle de başlayabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Bakın gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Dediğim gibi 3 zincir çektim başlangıçta. Hemen tığımın üzerine alıyorum. Aynı boşluğun içerisinde bir tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen bakın zincirle beraber 2 tane ikili trabzan. Hemen 3 tane zincir çekiyorum. 2 ve 3. Şöyle göstereyim, model arkada dursun nasıl yaptığımı. Hemen tığım üzerine tekrar aldım. Aynı boşluğun içerisinde 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Birinci ikili trabzanımı yaptım. Tığım üzerine aldım. İkinci ikili trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde. Evet, şimdi şöyle yapıyoruz. 2 tane zincir çekiyorum öncelikle. Hemen 1 ve 2. Tığımın üzerini 2 kere alıyorum. Bakın şimdi gösterdiğim yerden şu geçişi yapacağız. Şimdi nasıl yaptığımı göstereceğim. Tığım üzerini 2 kere alıyorum. 1, 2 ve burayı tuttum. Daha sonra bakın gösterdiğim yerden alttan, bakın alttaki aradan tığımı geçiriyorum ve bir tane ilmek çıkarıyorum bu şekilde.
Orayı siz ayarlarsınız boyutu. Ne çok gevşek olsun ne çok sıkı olsun. Model toplansın. Bu şekilde önce 2 ilmek, daha sonra 2 ilmek ve sonra 2 ilmek. Yani üçlü trabzan yapmış oluyoruz. Tekrar 2 zincir çekiyorum. 1, 2 ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Yani ilmeğimi çıkardım ve tek seferde çekiyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. 1, 2 ve tığım üzerine tekrar 2 kere doluyorum. 1, 2. Şimdi gösterdiğim yerden bakın bu aralardan hemen geçiriyorum ve arkadan bir ilmek çıkarıyorum. Hemen 2, 2, 2 şeklinde çekiyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. 2, tığım üzerine aldım ve 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Birinci ikili trabzanım, ikinci ikili trabzanım ve 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Tığım üzerine aldım. Aynı boşluğun içerisinde 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Birinci köşemi bu şekilde tamamlamış oluyorum. 1 ve ikinci ikili trabzanım. 2 zincir çekiyorum. 1, 2. Bakın gördüğünüz gibi aynı işlemleri diğer tarafa da uygulayacağım. Yani bütün köşeler aynı işlemi uyguluyorum. Bir kez daha göstereyim. Tığım üzerine 2 kere doluyorum. Ve gördüğünüz gibi bu boşluktan geçiriyorum. 2 kere doluyorum ve buradan geçiriyorum. Bakın. Hemen önce 2 ilmek, daha sonra 2 ilmek, en son 2 ilmek şeklinde kapatıyorum. 2, 2. Tekrar 2 zincir çekiyorum. 1, 2 ve bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Tığım üzerine 2 kere aldım. 2 alıyoruz. Evet. Hemen gösterdiğim yerden geçiriyorum o boşluktan. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi ilmeğin uzunluğunu siz ayarlayacaksınız. 2, 2 ve 2. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Ve 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Tığım üzerine aldım. Ve aynı boşluğun içerisine geliyorum. 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum.
Gördüğünüz gibi iki köşeyi yaptım. Diğer iki köşeyi tamamlayıp geliyorum. Sıra sonunda görüşürüz. Evet, şimdi sıra sonuna geldim. İki tane zincir çektim. Ve gördüğünüz gibi ilmek kaydırmayla kapatıyorum bu sıramı. Hemen gösteriyorum. İlk trabzanı böyle bu şekilde gördüğünüz gibi geliyorum. Ve ilmek kaydırmayla burayı kapatıyorum. Daha sonra hemen boşluğun içerisine geliyorum. Bir ilmek kaydırma daha yaptım. 3 tane zincir çekerek modelime devam ediyorum. Bakın şöyle elinizi düzeltirseniz daha güzel bir görüntü olur. O zaman devam edelim. Şimdi 3 zincirimi çektim. Hemen buraya 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Daha doğrusu zincirimle beraber 2 tane ikili trabzan oluyor. Yani bir tane ikili trabzan yaptım. Peşine 3 tane zincir çekiyorum. Tığım üzerine aldım. Aynı boşluğun içerisinde 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Tığım üzerine aldım. Tekrar 1 ve 2. Bakın zincir falan hiçbir şey çekmiyorum. Daha sonra bütün her yere ikili trabzan yapıyorum. Yani gördüğünüz gibi ikili trabzanımın tepesine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Yani her birine bir tane olmak üzere 2 tane yapıyorum. Gördüğünüz gibi iki zincir çektiğim boşluklarım vardı. Oralara da 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde ikinci ikili trabzanım. Gördüğünüz gibi üçlü trabzan yapmıştım. Onun da tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tım üzerine aldım. Gördüğünüz gibi. Tığım üzerine aldım. Zincirlerin olduğu yere iki tane ikili trabzan. Sık iğne yapmıştım. Onun tepesine bir tane ikili trabzan. Yani her bir zincir çektiğim yerlere iki ikili trabzan, geriye kalan bütün tepelere birer tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Köşeleri de zaten nasıl döndüğümü gösterdim. Yine bakın zincirin üstüne geldim. Hemen için iki tane ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi üçlü trabzanın üstüne geldim. Hemen onun üstüne de bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bütün köşeyi dolaşıp geliyorum. Evet, şimdi köşeyi nasıl döndüğümü göstermek istedim size. Şimdi gördüğünüz gibi yine bakın ikili trabzan yapmıştım. Onun tepesine ikili trabzan yapıyorum. Şimdi köşe boşluğuma geldim. Hemen oraya iki ikili trabzan yapıyorum.
Evet, şimdi 3 zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. Tığım üzerine aldım. Aynı boşluğun içerisinde 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde köşe dönüşümü de yapmış oldum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi sıramı bitirdim. Bakın dibine de bir tane ikili trabzan yaptım. Bu şekilde hemen geldim ve bir tane sık iğne yapıyorum buraya. Şimdi köşeme geldim. Tam 5 tane sık iğne yapıyorum. Yani 3 zincir çekmiş olduğum yerlere 5'er tane sık iğne yapıyorum köşeleri dönerken. Ve her bir trabzanın tepesine bir tane sık iğne yapacağım. Evet, 5 tane sık iğnemi yaptım. Dönüşümü sağladım. Gördüğünüz gibi trabzanların tepesine birer tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Bu şekilde. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Motifimiz bu kadar.